Ne haber genç?
İyiyim abi, sen nasılsın?
<laughs> İyidir. Hilmi Usta? Bu ne hal ya? İyi misin?
Allah iyi değilim be oğlum.
Hayırdır, ne oldu?
Ya işte durumları biliyorsun, biraz sıkışık. Ya şöyle bir nefes alayım diye bir kredi çekmek istedim. Bankaya gittim, her şeyi hazırladım. Ya işte son anda kredim reddedilmiş.
Son anda. Neden?
Aa, müşteri temsilcisi çocuk da şaşkın. Ya çok yukarıdan biri aramış mı ne? Ya çok yukarıdan birinin benimle ne derdi olur Ateş Bey oğlum ha?
Seninle değil ama benimle derdi olur Hilmi Usta.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin Demir.
Yasemin Hanım. Ne mantısı kız bu?
Özbek. Aa, sen Balıkesirli değil misin? Ay Demir. Yani şimdi bu Sinop mantısından sonra şimdi başımıza bir de Özbek mantısı mı çıktı?
Ya sultanım ne alakası var? Biz şimdi Kayserili olmasak Kayseri mantısı yapamaz mıyız?
Olmaz. Güzel olmaz.
Peki şimdi biz Kayseriliyiz diye illa ilelebet Kayseri mantısı mı yapmak zorundayız?
Evet.
O zaman izninizle. <laughs> Ben gideyim de birazcık höşmerim çalışayım. Malum Balıkesirliyim ya.
Şimdi bu bana laf mı soktu?
Ya sana kim laf sokabilir? Ne haddine ya? Öyle bir şey olabilir mi babaanne? Sen kıza ne dedin? Balıkesirlisin, höşmerim. Bilakis kız senin lafını dinliyor. Höşmeri çalışmaya gitti içeri.
Bakar mısınız? Hesap alabilir miyim lütfen?
Ne demek ya?
Babaanne. Şu giden kıvırcık o saman saçlı kızı bize karşı savundu mu? Bana mı öyle geldi?
Savundu.
Ha.
Sen mi uğraşıyorsun Hilmi Usta'yla?
Oradan başlayalım dedim.
Ya sen zar zor geçinen insanların ekmeğiyle oynamaya utanmıyor musun?
Sen zar zor geçinen binlerce insana ekmek veren bir adama böyle diklenmeye utanmıyor musun?
Ha inkar bile etmiyorsun yani.
Yo, niye edeyim? Ben senin gibi değilim oğlum. İnkar etmem.
Hemen. Hemen arıyorsun o bankayı. Hilmi Usta'nın kredisini çıkarttırıyorsun hemen.
Ateş, O düğüne katılacaklara yapacaklarım için her seferinde buraya böyle geleceksen buraya yerleş tekrar oğlum. Boşuna yorulma. Git gel, git gel, yazık sana.
Sakın. Aklından bile geçirme o insanlarla uğraşmayı, anladın mı? Sakın.
Ateş tamam. Tamam anladı baban tamam.
Ya neyi anladı ya? Neyi anladı? Hala tıkınıyor burada, görmüyor musun hala?
Çok özür dilerim. Ya gerçekten düşünemedim oğlum. Sen o varoşlarda mutlaka aç kalıyorsundur. Gel oğlum gel otur. Aç karnını doyur hadi yavrum gel.
Uzak duracaksın o insanlardan. Anladın mı? Benden, bizden uzak duracaksın.
Sizden. Siz dediğiniz kimsiniz be? Buraya evime gelip benim üstüme yürüyüp babalanacak adam mısınız siz? Ha? Normal hayatınıza devam edebileceğinizi mi düşünüyorsunuz?
Abi tamam.
Yok öyle ya ama. O kadar uzun boylu değil. Bittiniz siz. Gerçekten bittiniz. Yani siz yoksunuz. O mahallede yok artık.
Çok güveniyorsun değil mi o parana? Belki de bir tek o mahalleyi bitirmeye yetmez senin gücün.
Gülriz, bu kenar mahallenin benim bilmediğim, düşünemediğim, hissedemediğim bir özel sihirli gücü mü var acaba?
Evet var.
Neymiş o?
Oradaki insanların hepsini birbirine bağlayan şey.
Neymiş merak ettim.
Sevgi.
Sevgi mi?
O mahallede, o insanlarda olan güçten sende zerre kadar yok. Bu sefer fena çuvalladın Asaf Avcı. Fena çuvalladın.
Gülriz. O varoşlarda seninkini tinerci yapmışlar. Baksana kafası kıyak gibi. Duydun değil mi? Sevgi güçtür falan filan diye böyle saçmalıyor.
Abi sen neden ateşe kızıp o suçsuz insanların hayatıyla oynuyorsun?
Ateşe kim yardım ederse yok olacak Gülriz. Kim ayaklarıma kapanmasına engel olursa, kim onu koruyorsa, buna sen de dahilsin. Kızım topla şurayı. Bayram, öteki telefonumu getir.